Çocuklar için programlama kitabını ilk elime aldığımda uzun yıllardır bu alanda emek harcayan birisi olarak aklıma gelen ilk şey, bütün teknolojilerin aklı onu kullanan insanların aklıyla sınırlıdır tecrübesi oldu. Teknolojiyi iyi kullanma ya da yeni teknoloji üretme aslında insana bağlı bir olgudur. Dolayısıyla eğer biz çok küçük yaşlardan itibaren çocuklarımızı üretici hale getirebilecek olursak, ileriki yıllarda bizim de bilişim teknolojileri alanında örnekleri olan bir millet olma şansımız olacaktır diye düşünüyorum. Bu açıdan baktığımızda çocuklarımızın erken yaşlarda teknolojiyle tanışık hale gelmesini sağlaması açısından çocuklarla programlama dersi bundan sonraki genç neslin bir başucu kitabı olmayı hak ediyor. İçinde bulunduğumuz çağ artık üretici bireylerin çağı diyebiliriz. Bundan sonra da bu iş böyle devam edecek gibi görünüyor. Eğer başarılı olmak isteniyorsa üretici bireyleri mümkün olduğunca topluma kazandırmakta büyük fayda var. Ağaç yaşken eğilir sözünden yola çıktığımızda bizler de ileride bilişim teknolojilerinde hikayeleri olan bir toplum olmak istiyorsak çok erken yaşlarda çocuklarımızı bu teknolojileri kullanarak üretim yapabilecek bireyler haline getirmemiz gerekiyor. Sayısal yarılma birinci aşama bu teknolojik araçlara sahip olmadan geçiyordu. Fakat ikinci aşama bu araçları kullanarak üretim yapan bireylerin olduğu toplumlar olarak farklılaşacaktır. Dolayısıyla bu açılardan baktığımızda gene bir kere daha söyleyebilirim. Çocuklarla programlama, çocuklarımızı çok erken yaşlarda üretim araçlarıyla tanıştırması özelliğiyle genç nesil için bir başucu kitabı olmayı bir kez daha hak ediyor.